Gencolar merhaba. Adana Portakal Çiçeği Festivali'ndeyiz. Mekan Adana. Şimdi sesin olduğu yere doğru gidiyoruz. Festivali sevmesek burada ne işimiz var? Festivalin bir diğer ismi ne biliyor musun? Nereden geliyor festival ismi? Şimdi bilmeyenler Google'dan açıp bakarlar. Arkamızda bir F on altı. Şimdi alayın başına geçeceğim ben. Bak hacı bak, bura böyle bir yer. Herkese yakınım buraya. Çay oldum ya. Arkadaşlar merhaba. Şimdi biz burada bir çay keyfi yapıyoruz. Ama biz neredeyiz biliyor musunuz? Neredeyiz tam olarak? Ha? Burada bir asırlık zeytin ağacı var. Şöyle göstereyim. bin iki yüz yıllık yazıyor. Burası da bu Pompe Beach'in ilerisi. Yani Mezitli oluyor burası ya işte. Arkamdaki zeytin ağacı yaklaşık bin iki yüz yaşında. Öyle yazıyor yani. Biz de adamların yalancısıyız. Sen ne demek istiyorsun? Hı?
Selamünaleyküm.
Biz niye buraya durduk şimdi bilmiyorum valla. Öyle durduk yani, bir çay içelim dedik. Çay molası verelim dedik. Öyle durduk.
Yaşımızda bu kadar olur mu?
Ha?
Bizim yaşımız da bu kadar olur mu diyorum.
Bilmiyorum. Ama önceki adamlar öyleymiş. sekiz yüz sene, bin sene yaşayan var.
Yayla zamanı geldi, yayla zamanı geldi. Trabzon'a bir gemi, bir gemi geldi. Trabzon'a.
Kaptan! Lan! Açsız geçen günlerimi ömürden saymıyorum.
Sayma sayma. Kemal abi ne böyle kedi gibi limanın her yerinde yatıyorsun kalkıyorsun ya. Kaç tane var senin? Al aç tane.
Eyvallah. Eyvallah.
Eyvallah eyvallah.
Çok dardır benim meskenim, dağlardır, dağlardır.
Gencolar merhaba. Adana Portakal Çiçeği Festivali'ndeyiz. Mekan Adana. Şu an kuru kalabalık arıyoruz. Millet yaş arıyor, biz kuru arıyoruz. Şimdi sesin olduğu yere doğru gidiyoruz. Biraz bizim gibi delilerin mekanı Adana. Niye kafa salladın şimdi? He? Festivali sevmesek burada ne işimiz var? Festivalin bir diğer ismi ne biliyor musun? Nereden geliyor festival ismi? Şimdi bilmeyenler Google'dan açıp bakarlar. <laughs> Öyle yani. Dumana boğduk mu? Kapat.